Merhabalar, videomuza yasa uyarımızla başlayalım. Ben burada yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Bunu yapabilecek pozisyonda değilim. Lütfen yasa uyarıyı okuyup videoya öyle geçin. Şimdi benim bahsetmek istediğim bugün bir şey var. Fitch Türkiye'nin kredi notunu ve görünümünü iyileştirdi. Kredi notunu B'den B artıya aldı. Kredi görünümünü de durağından pozitife çekti. Ama Fitch aslında Türkiye'ye not vermiyor, tamam mı? Öyle bir pozisyonda değil. Fitch bu notu kime veriyor? Kendisine yatırımcı olan kişilere veriyor. Yani Fitch'in yönettiği bir para var. Bu paranın sahibi yatırımcılar var. Yatırımcılara diyor. Türkiye'ye mesela B pozisyon için mesela eğer ki Amerika'nın şeyine bakarsanız AAA plus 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 olduğunu görürsünüz. Yani Amerika kredi notu diyelim. AAA ve plus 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 olduğunu da görürsünüz. Mesela şu şekilde. Yani bu Fitch'in Amerika'ya verdiği değeri gösteriyor aslında. Buradaki yatırımların ne kadar sağlam yatırımlar olduğunu gösterirken bizim kredi notumuz henüz B artı yeni olduk. Yani arada bayağı bir basamak farkı var. Yani bu demek değildir ki tamam iyileştik, güzel. Hatta Bakan Şimşek kendisi söylüyor. Diyor ki 12 yıl sonra gelen bu artış. Yani 12 yıldır zaten yine hükümet aynıydı. Fakat kötü para politikaları vardı. Bunu aslında kabul ediş var burada. Ve ben bu kadar iyileşmişken Bakan Şimşek'in seçimlerden 1-2 ay sonra, belki 3 ay sonra bir faiz arttırımı daha yapacağını düşünüyorum. Faiz arttırımı olduğu zaman ne olacak peki? Bize etkisi ne olacak? Şimdi daha öncesinde borsamızda şey yaklaştığım zaman 8400'e bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez temas edip aşılamamış bir 9400 barajı vardı. Bu direnci bir türlü kıramadık. Artamayan şey düşmeye mahkumdur. Artamadığı için düştü. 8750'lere kadar geriledi. Buralarda alanlar için güzel haber. Buradan tepki aldı ve belki de bu haberin gerçekleşeceğinin duyumunu alan, bunu sezen, bunu düşünen insanlar, yatırımcılar. Buradan güzelce topladım alanı. Bugün geldiğimiz yer 9150. Şimdi eğer ki burada bir testere piyasasına girersek, yani 9150 ile 9400 arasında git gel olursa birkaç aylığına, bu bence bizim için iyi haber. Fakat Buradan 9400 kırılırsa hızlıca, ardından yükselen borsada yeni yatırımcılar peş peşe peş peşe peş peşe gelirse bir anda Bakan Şimşek tarafından gelen bir faiz arttırım kararıyla borsanın bir anda sata girip belki tekrardan 8750, belki daha da düşerek panik satışlarının dolayısıyla daha da düşerek 8500'lere kadar gerilediğini görürüz. Buralar güzel alım bölgesi olur bizim için. Ve borsa buradan tekrar yukarıya hareket eder. Ama yani yükselen bir şeye hızlıca atlamamak lazım. Eğer ki bundan 2 hafta öncesinden daha önce, 2 haftadan daha önce ons altının bu kadar artmadığı dönemde ons altın açalım bir tane. Şöyle göstereyim. Günlükte mi? Bir aylık açarsak eğer ki. Mesela bir ay önce 2025 dolarlardayken ons altın şu anda 2175 dolara gelmişken ben şu anda altın alın diyemem mesela. Çünkü zaten gelebileceği maksimum yer bu sene içerisinde benim tahminime göre 2400 dolarlar. Oraya da gelmesi yani Fed faiz indirecek, Çin altın alımına devam edecek vesaire vesaire durumlar var. Bu arada ben Fed'den aşırı aşırı bir faiz düşürümü de beklemiyorum. Yani Fed faizi bu sene düşürecek, mecbur düşürecek. Avrupa'da düşürecek. Fakat uçuracak kadar hani bunu 2400, 2500, 3000'lere kadar hani söyleyenler oluyor ya. 3000 dolarlara bir defa bence gelmeyecek ama 2400'e kadar bir anda atacak kadar da Fed'in faiz düşüreceğini düşünmüyorum. Bu seviyeler kritik seviyeler. Yani biraz düzeltme olsa mesela burada 2100'lere kadar bir geri çekilme olsa altın için uygun bir alım seviyesi belki tekrardan olabilir. Gümüş biraz daha geride kaldı. Belki gümüş yatırımcılığı yapılabilir. Ama benim demeye çalıştığımı anladınız değil mi? Eğer ki buradan 9400'de açtıktan sonra siz yükseklerde 9700'lerde alımlar yaparsanız düşüşlerde satmamanız lazım. Üzerine yeni alımlar yapmanız lazım. Yeni alım için nakit tutmanız lazım. TL'de tutsanız enflasyon var, eriyecek. Bu dönemde yapabileceğiniz tek şey belki işte önceden aldınız. Altında tutmak, bu sayede kazanmış olacaksınız. Yani altın baktığınız zaman burada bir ayda nereden baksanız 1950'lerden 2175'e geldi. 2200 deseniz 200 baz puanlık e, 200 puanlık %10'luk dolar bazı bir getiri sağlamış oluyor altın. Normalde altın birikim aracıdır ama bu sene kazandırıyor.
Altında tuttuğunuz zaman bizim faiz arttırımımızla Fed'in faiz düşüşü de aynı ana denk gelirse altından borsaya, borsa düşükken bir geçiş sağlanabilir. Tabii bunun ben kahin olamam. Borsanın, insanların nasıl tepki vereceğini bilemem. Fakat ben yukarıda atlamayı düşünmüyorum. Yani özellikle 9500'ün üzerinde bir alım yapmayı şu an için planlamıyorum. Benim alımlarım zaten 7200'leri borsa düştüğünde de vardı. O yüzden altında bir miktar para tutuyorum. Eğer ki borsa 8750'nin altına sarkarsa tekrardan kademeli olarak 8500'lere kadar alım yapmayı planlıyorum. Beğendiğim Şişecam gibi şirketlerde. Yani büyük şirketlere yatırım yapıyorum zaten. Uçan kaçan, uçak kaçacak şirket kovalamıyorum. Size temkinli adımlar atın. Bu süreç çok güzel haberler geliyor ama hiçbir şey durmadan artmaz. Hiçbir şey durmadan da düşemez. Bunu aklınızdan çıkarmamanız lazım. Bir anda yüklü alımlar yapmayın. Parça parça alımlar yapın. Benim size tavsiyelerim bunlar olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.